Aha misafir geldi.
Oo.
Ünal Reis geldi.
Ünal abicim merhabalar.
Abi hoş geldin.
Vay sürprize bak. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ha iyidir. Ben sarılayım sana bir.
Abi merhabalar, hoş geldin.
Merhaba abi. Merhaba abi.
Onur ben. Gelmiş o zaman.
Ünal ben.
Sassız belki içeride de belli olmaz.
Memnun oldum abi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abim.
Ünal abi nasılsın?
Hoş bulduk. Özür. Sen nasılsın?
Hoş geldin. İyi abi. Hamdolsun. Gel abi geç.
Geç abi.
İçeri mi öptünüz?
Ünal amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyi abi, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Ne var ne yok?
İyi.
Eyvallah şükür.
Hoş bulduk.
Şöyle geçeceğim ben ya bu defa.
Geç bak.
Nereye gittim?
Geç böyle. Geç geç.
Böyle mi geçelim?
Aynen.
Durgun gördüm sizi. Yoksa ben...
Biraz durgunluk var abi. Gelinler evindeydik. Biraz tadımız tuzumuz kalmadı.
Ne oldu, kavga mı ettiniz? Yoksa beni geldi diye mi şey yaptınız?
Yok her zaman.
Kararıyınız böyle.
Senden dolayı mı?
Evet, yok geldi, rahatsız mı ettim yoksa kararıyınız?
Yok abi
Yok abi,
Yok abi estağfurullah.
estağfurullah ya. Öyle şey olur mu abi?
Estağfurullah abi öyle şey.
Baş tacısın abim benim, öyle şey olmaz. Bize misafir hürmeti var.
Yani ilk geldiğimde neşeliydi de şimdi
Bizim misafir başımızın tacıdır ya.
Yok gelinler evinde bir modumuz düştü de o yüzden abi ya.
herkes önüne bakıyor gibi. Ne oldu ya?
Yok bir şey yok. Genel sıkıntılar biliyorsun yani.
Olur ya, hayat böyle ya.
Aynen öyle vallahi.
Hayat böyle ha.
Siz nereden geliyorsunuz abi?
İzmir'den.
İzmir'den mi?
İzmir'den.
Siz tanıştınız mı bu arada?
Ay, tanıştık.
Ben Onur işte gördüm, seyrettim Onur'u.
Onur. Ha. Onur yeni geldi.
Evet abi. Daha çok yeniyiz sen.
Gelişini seyrettim.
Hatta şimdi alıştın mı falan diye sordu da.
Alışmışsındır ya.
Olur maşallah var vallahi.
Ne yönden?
İyi ya, yavaş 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 alışmaya başladık abi. Siz tabii İzmir'den geldiniz değil mi bugün?
İzmir'den geldim, İzmir'den.
Bir de yolda çektiniz.
Bugün geldim. Efendim?
Bir de yolda çektiniz.
Evet evet.
Tabii canım.
Kolay değil, yorulmuşsunuzdur abi.
Yok ya, yorgun alışkınız ya. Bu ne olacak?
Çay çorba bir şey içer misin Ünal amca?
Yolculuk. Yok içmeyeyim abi. Sağ ol.
Vallahi bak su
Abi
Vallahi sağ ol.
vereyim mi,
su verelim
Ya,
yorgun musun?
abi.
su içeyim.
Dur ben sana su vereyim.
Nasıl geçti yolculuk Ünal amca?
Yolculuk iyi geçti ya.
Soda da var. Soda içer misin?
Ne oldu?
Ünal amca soda var.
Yok yok, su içeyim.
Sade. Su mu?
Sağ ol.
Tamam.
Keyfin halini iyi, sıkıntı yok.
İyi iyi.
İyi çok şükür.
İyi, işi bıraktık geldik. Dedik şeyler.
Ne işle meşgulsün abi?
Arkadaşlar özlemiştir bizi dedik.
<laughs> Eyvallah abi.
İyi yaptın. Ne işle meşguldünüz abi?
Ya şimdi kiraz zamanı başladı da. Kirazlarla uğraşıyoruz.
Of abi ne güzel olur şimdi ya.
Bir kiraz getirseydin bize iyiydi.
Ya ben dün gelecektim de.
Ha.
Bugünmüş, yanlış söylemişler bana.
Bağ bahçe var mı abi sende?
Var.
Tabii canım.
Öyle mi?
Var.
Oo maşallah.
Oo, kiraz tarlaları var dönüm dönüm.
Var.
Tabii canım.
Var işte ondan ama gidince gönderirim.
Sadece kiraz mı?
Tamam abi.
Göndereceğim.
Tamam.
Sadece kiraz mı var abi?
Kiraz var, zeytin var, bağ var.
Oh maşallah.
Her şey var sağlam.
Afiyet olsun. Gıcık mısınız?
Havalar nasıl İzmir'de Ünal abi?
İzmirler
Müthiş konuşuyoruz.
havalar iyi.
<laughs> Nasıl yol nasıl geçti diyoruz.
Havalar sıcak.
Kiraz bahçelerinden bahsediyoruz.
Kısa yollu geldim. Buraya geldim üşüdüm.
Evet burası ama biliyorsun İstanbul'un havası döner. Sabah çıkarsın, terlersin. Öğleden sonra rüzgar bir değişir. Karadeniz'den bir eser kuzeyden.
Aman dersin nereye geldim ben?
Balkanlar falan derken.
Bayağı soğuk ya.
Çok soğuk abi.
Soğuk.
Vazo sen
Dışarı soğuk, içeri geldim, içerisi de soğuk.
Havalar.
Soğuk mu içerisi abi?
Baktım ya, soğuk gördüm.
Ha, bizi soğuk gördün.
İlk geldiğim gibi tabii ya, üzgün gördüm.
Bizi mi?
Abi biz...
Stresli gördüm. İlk geldiğimde öyle değildiniz.
Abi ama sen eksik geldin buraya.
He?
Eksik geldin sen, sazınla geliyordun hep.
Sazımla geliyorum da şimdi getirme saz dediler.
<laughs>
Saz getirmediler. Aslında hazırladım, getiriyordum saz.
Vay be.
Getirmediler. Bir konuş dediler, bir sohbet et dediler, öyle gittiler. <laughs>
O zaman abi biz o zaman geçmişe bir perde çekelim.
Ben de geldim sohbet etmeye.
Geleceğe bakalım derim.
En güzel öyle. En güzel öyle de bazı şeylere de şöyle bir içimde kalmasın. Bir döküvereyim gideyim dedim yani.
Hadi o zaman döktür abi.
Dök abi için.
Hadi döktür gelsin amca.
Değil mi?
Getir abi. Ver. Ne varsa çıkart.
Bir rahatlasan abi.
<laughs> Çıkartın abi. Ne varsa tamam hazırız abi.
Dinliyoruz abi.
<laughs> Dinliyoruz abi,
Gel abi.
Yo, hepinize değil ya.
götür. Olsun söyle.
Sen bizim büyüğümüzsün
Hepinize değil.
Söyle abicim sen.
abi.
Evet.
Söyleyebilirsin ya.
Aynen öyle.
Yani şey, tabii büyükler tecrübeli insanlardır.
Evet.
Dinlenilir. Bazı hatalardan ders çıkarılır. İşte ondan geldim ben. Ceyda'yı bayağı kötü şeyler yaşattınız yani. Hepiniz değil de. <clears throat> O beni çok üzdü. Bir de hala da arkasından konuşulmak gerçekten üzdü beni yani.
Evet.
Özellikle Adnan'a söyleyeyim yani.
Ünal amca, Ceyda elendikten sonra biz buraya girmeden ertesi gün Adnan dedi ki beyler dedi, karşımızda bir kız olduğunu unutmayalım. Daha fazla konuşmayalım bu olayları çünkü Ceyda'nın bir iki yanlışı çıkmıştı ortaya.
Ama
Konuşmayalım ki
ya şimdi bak bunu ben geçen geldiğimde de söyledim. Ya yanlış, hepimizin yanlışı var.
ya tabii ki, tabii ki.
Hepimizin yanlışı var ama bu yanlış pişirilip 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 15 gün bir ay çocuğun önüne sürüldü.
Tabii ama Adnan konuşmayalım diyen insandı. Öyle bir şey yok Ünal amcacığım.
Abi oldu ya.
Hiçbirimiz burada lafını açmadık.
Oldu oldu. Ya burada oldu ya.
Ya oldu diyorsa
Yani
Ne mesela
olmuştur Batu.
Adnan yaptı.
Ünal amca?
Batu.
Ne mesela?
Emre de yanına yardımcı oldu. Murat da destek oldu.
Ya
Hani ben gerçekten gerçekten çok yaralandım Emre.
Ünal amcam. Şimdi kusura bakma eğer sana karşı seni eğer rencide edecek şekilde bir şey davrandıysan burada kendi adıma özür dilerim.
Ya bak şimdi senin suçun yok. Bak ya suçunuz yok. Bizim şeyimiz, muhatabımız Adnan'laydı. Adnan tek kelimeyle bırakın deseydi olay bitecekti.
doğru.
Ama Adnan seni çekti, Murat'ı çekti, kızları çekti. Hepiniz yani kız, bak isim veriyorum bak. Neye Semih demiyorum, neye şey demiyorum, Tankut demiyorum.
Doğru.
Kızları çekmedi.
Abi kızları çekmedi ya.
Ya onlar da kurcaladı.
Kızlar başlattı.
Olayı yapan kızlar.
Ya kızlar başlattı.
Olay kızlardan başladı zaten.
Hani Adnan da bir bidon benzin döktü. Ben ilk geldiğinde sen buraya dedim ya ne kadar saygılı çocuk ya. O kadar efendi. Çok saygılı efendi ya.
Değil miymişim?
2 hafta sonra bizim Adnan değişti. Hiç, hiç tanıyamadım Adnan seni. Hiç tanıyamadım.
Yapma.
Gerçekten o kadar yanıldım, yanılttın ki beni.
Yapma beni Ünal amca.
Vallahi yanılttın ya.
Yapma.
Yemin ediyorum yanılttın.
Allah aşkına yapma.
Yani 2 hafta sonra ya, 2 hafta sonra baktım. Ya ben buraya geldim. Ceyda'yı aradım. Ya Adnan'ı ver ben de konuşayım. Tak kapatıyor.
Kitabın peygamberin aşkına, kitabın peygamberin aşkına yapma.
Babanla konuşma, babandan akıl alma.
Ünal abi.
Gerçekten bak Ceyda'yı yönlendiren bendim sana.
Ünal amcam yapma. Sana yalvarıyorum yapma.
Ama 2 hafta sonra
Seninle biz defalarca dertleştik.
Ünal abi bak.
ya size demiyorum Emre, bana öyle şey bakma yani. Ben sana bir şey demiyorum yani.
Bir şey.
Programa girmeden önce seninle o kadar
Ünal amca gözünü seveyim.
Ünal abi.
dertleştik.
Şöyle
Ünal abi.
Kurbanın olayım. Bir
Bir
bakıyorsun da.
şey bakmadım etmedim ya.
de şimdi şöyle bir şey de var ya.
Bir saniye abi. Sana şunu diyeceğim Ünal amcam.
İlişkilerde
Rica edeceğim ya. Yapma gözünü seveyim ya.
Programa girmeden önce seninle bir saniye kardeşim.
Dolmuş gelmişsin ama yapma öyle, bakacağımız bir şey yok. Yani.
Seninle bir baba oğul gibi dertleşmedik mi?
Dertleştik.
Programa girmeden önce.
Dertleştik.
Ben sana yine o zamanlardan da Ceyda'nın hataları var. Ünal amcam bak Umut'la konuşuyor. Sen demedin mi bana oğlum?
Ya o isim am.
Eski arkadaşıyla, eski erkek arkadaşıyla konuşuyor dedim.
İsim anma, boş ver.
Sen dedin ki oğlum bizim kız cahil. Onu sen toparlayacaksın bak. Sana güveniyorum. Dedim ki amcam elimden geleni yapacağım ama sen beni dinlemiyor, seni daha çok dinliyor. Bir baba olarak sen de onunla konuş dedim mi demedim mi?
Ya ben sana zaten olayı Adnan
Kurban oldum ben her şeyi sana söylerim. Damat adayınız olarak boynunuzu yere eğdirecek tek bir zerre bir hareket yapmadım. Ünal amcam.
yaptın.
Yapmadım.
Yaptın. Hani
Yapmadım amcam. Ben yine dik durdum. Ama tam tersi benim ailemin boynu yere eğdirecek duruma geldiğinde ben önünü kestim sadece.
ya işte bunu öyle kararlayarak değil. Tamam ben sana gene ama
Kimseyi karalamadım. Kimseyi karalamadım. Yani herkes hak ettiğini yaşar bu dünyada.
yok yok kararlayarak yaptın Adnan. Bir de sevindiniz burada ya.
Karalasam çok daha farklı olurdu. Karalasam
Sevindiniz burada bir de hani bir de o kadar bir şey yaşadınız ki 2-3 ay.
o gün o verilen görüntü sana da verilseydi sen de sevinirdin benim adıma.
Bir de ismini yazayım bir de şey yapıyorsun ya. Ben böyle hala yaşayamadık da bilmem ne de yazıyorsun ismini böyle ya. Ama vallahi bak o beni çok üzdü ya.
Amcam yapma, kurban oldum yapma. Bak.
Delikanlı gibi bana söyleseydin istemiyorum hani Ünal abi bizim olmayacak deseydin ben kızımı alır çeker giderdim ya. Gerçekten zorladın ya. Kızımı kötü durum düşürmek için gerçekten zorladın.
Eyvallah amcam.
Ünal amca, diğer evde kızlar tarafından ortaya atılan iddialar vardı. Bu adam da o iddiaların cevabını Ceyda'dan alamadığı için araştırmaya başladı.
Ya bana söylesin ya.
Ondan sonra en son buraya diğer arkadaş geldiği zaman buraya Ceyda'nın eski arkadaşı, her şey zaten ortaya çıktı.
Bana bak. Ve bana söyleseydi bak bana
Ceyda'la da yüzleştiler.
söyleseydi Bu büyümeden ben hallederdim.
Şimdi Ünal amca,
Ama şimdi ya işin içine Emre girdi, Murat girdi, kızlar girdi, bak iş büyüdü.
Üstünü kapat.
Kız
Ünal amcam biz neye girdik gözünü sevdiğim ya.
Ünal amca.
Sen eteğindeki taşları dökmeye geldin, kurban olduğumda bak ben seni çok severim.
ya Emre, ya ben de seviyorum sizi ya.
Gerçekten en başından beri geldin gittin hani yine de hoş geldin, başımızın tacısın, bundan yana sıkıntı yok da.
Ben de seviyorum. Ben de şu duruma ben de üzülüyorum yani. Bak neyi konuşuyoruz bak. Keşke bağlamaya gidecek de şu ilk gün gibi çalıp söyleseydik.
Bak canım abim kurban olduğum, şimdi ortada bir ilişki vardı ve bu ilişkide karşılıklı yapılan hatalar ya da yanlışlar vardı ve bu ilişki sonlandı. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim abi.
Ya ben de onu söylüyorum Emre.
Bak gözünü seveyim. Hani anlıyorum seni, çok iyi anlıyorum. Bir kız babasısın ve evladına kıyamıyorsun.
Ya gerçekten beni yaraladı ya.
Bu duyguları az çok anlayabiliyorum yani.
Gerçekten yaraladı beni ya.
Hani farkına varmaya çalışıyorum.
Ya benim kızım hani şimdi senin elini tutup da Adnan elini tutup da bir kucaktan burada yaşandı o şeyler. Öyle yaptıysa ben evlattan reddederim o kızı.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.